PKK'lı teröristlerle güvenlik güçleri arasında çatışma çıktı. Bölgeden dakikalarca silah sesleri yükseldi. 3 kişi öldü, 16 kişi de yaralandı. Güvenlik güçleri sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Silopi'nin Başak ve Barbaros mahallelerine hareket etti. PKK'nın gençlik yapılanması olan Yurtsever Devrimci Gençlik Hareketi üyelerinin polisin girişlerini engellemek için kazdığı hendekler kapatılacaktı. Kepçeler ve zırhlı araçlarla bölgeye ulaşan ekipler çalışmalara başlayacağı sırada saldırı düzenlendi. Teröristler roket atar ve uzun namlulu silahlarla ateş açtı. Saldırıya teyakkuz halinde olan polis anında karşılık verdi. İki mahalle karıştı. Bölgede çatışma çıktı. Saldırı üzerine bölgeye takviye ekipler gönderildi. Çatışma dakikalarca sürdü. Uykuda olan mahalle sakinleri silah sesleriyle uyandı. Roketatarın isabet ettiği kepçe yandı. Silah seslerinin yanı sıra bölgeden dumanlar yükseldi. Çatışmada 3 kişinin hayatını kaybettiği, biri polis memuru, 16 kişinin de yaralandığı öne sürüldü. Hayatını kaybeden ve yaralananların kimlikleriyle ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Yaralıların götürüldüğü Silopi Devlet Hastanesi'nde kırmızı alarm verildi. Acil hastalar dışında diğer hastalar kabul edilmedi. Hastanedeki güvenlik önlemleri arttırıldı. Binaya girişlere izin verilmedi. Silopi'nin Başak Mahallesi'nde çatışmalar devam ederken ilçe jandarma komutanlığına ait birlikler de zırhlı araçlarla ilçe merkezine indi. Stratejik noktalarda konuşlandırıldı. Helikopterler de havadan denetim yaptı. Çatışmalar nedeniyle bölge halkı evlerine kapandı. Çatışmanın şiddetli olduğu sokaklardaki bazı evlerde yangın çıktı. Bu görüntülerse Cizre'den. Gece yarısı teröristlerle güvenlik güçleri arasında çatışma çıktı. Yola konulan tahrip gücü yüksek bomba çatışma sırasında patlatıldı. Patlama çok şiddetliydi. Orta refüj parçalandı. Çok sayıda iş yeri hasar gördü. Patlamanın olduğu yere yakın iş yerleri yerle bir oldu. Saatlerce süren çatışmada iki polis memuru yaralandı. Patlama ve çatışmanın izleri güne ardığında daha net ortaya çıktı. Cadde savaş alanı gibiydi. Bölge boş kovanlarla doluydu. Şırnak'ın Uludere ilçesinde kamu binalarına taciz ateşi açıldı. Teröristler ilçe merkezindeki kaymakamlık, emniyet ve jandarma binalarına uzun namlulu silahlarla eş zamanlı saldırı düzenledi. Can kaybı ve yaralanan olmadı. Karanlıktan faydalanan saldırganlar izlerini kaybettirdi.
Ki yok böyle bir şey lan.
Siirt'te ise havalimanına ait VOR istasyonu teröristlerin hedefi oldu. Kalabalık bir grup istasyonu bastı. 18 görevliyi bağlayarak etkisiz hale getiren PKK'lılar istasyonu ateşe verdi. Binada maddi hasar oluştu. Kaçan saldırganların yakalanması için operasyonlar başlatıldı.